Arkadaşlar hepinize merhaba, günaydın. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Oldukça güzel, para vermeye aday, zevkli ve hoş bir program var. O yüzden program zor olduğu için ve güzel bir para vermeye aday olduğu için yayınlama kararı aldım. İnşallah iyi bir tahmin olur. Günün birinci koşusunda iki yarış gören kalite at 9 numaralı Kalkandere bence mesafe ile beraber, yani zaten uzun mesafe seviyor. Mert Gökalp Aslan'la beraber çok etkili bir yarış yapar. Yarışın en şanslı atı olduğunu düşünüyorum. 8 numaralı Moda düzeldi, iyi koşuyor. Yine iyi koşar Akın Sözen'le. 5 numara Yaşama Sevinci son iki yarışı o da toparladı. Sentetik'teki yarış çok iyiydi ve son olarak da 3 numaralı Break the Chain diyorum. 9, 8, 5, 3 sıralama. Gün ikinci koşusu bu meydan bana zor geldi. Atlar birbirine çok denk görünüyor. 10 numara Özilge'nin son çim yarışını beğendim. 12 numara Dudak Büken, yani bugün 1200-1300 olsaydı ben tek atmayı düşünebilirdim ama sanki uzunda biraz zorlanıyor. Yani 1500 son %150'de duruyor ama yine yazalım. Grubun en iyi derecesine sahip bugün baktığımızda. 13 numaralı Hamra 51 kilosuyla etkili bir yarış yapabilir. 6 numara Güldağ, bu atın da fiziği çok güzel görünüyor, yani iyi bir yarış yapabilir. 3 numaralı Demir Koza, 4 numaralı Eyvah İnce Yusuf ve 2 numaralı Cesur Buğra diyorum. 10, 12, 13, 6, 3, 4, 2. Günün 5. koşusu yani 6. 3. ayına geldiğimizde yani 7 numaralı Baba Özesler'in kazanmaması için hiçbir neden yok. Tam mesafesinde koşuyor. Jokey de iyi. Sentetiği de seviyor bu at. Bence yarışın en şanslı atı, küçük kuponlar tek atabilirler. 7 numaralı Baba Özesler'i. Aslında ben 5. ayağa tek vereceğim. Onu tek atmayacak olsaydım Baba Özesler'i de tek olarak düşünüyordum. Çok başarılı bir yarış bekliyorum yani Müslüm Çelik'te. İlk rakibi 10 numaralı Barutan. Bu at da normalde hani <clears throat> son yarışlarında toparlandı. Mesafeyi sever. Sentetiği de seviyor bence. Son yarışları gayet iyi. Baba Özeser'in ciddi rakibi 10 numaralı Baba Barutan. 8 numaralı Hürçan son yarışı çok rahat kazandı. Yine aynı bir yarış yapabilir. Ve 2 numaralı Arapoğlu da bir üst grupta da kazanmıştı ama bugün bakalım ne yapacak. 7, 18, 2 benim tavsiyem. Günün 6. koşusuna geldiğimizde 7 numaralı Superman gerçekten de çok formda. Son iki yarışında çimde bile kazandı. Bu atın sentetiği bence daha iyi. Çok iyi bir yarış bekliyorum. Önde hızlı bir yarış olabilir. Umutlu, Karasun, Tuncer gibi atlar var. 7 numara Superman'e yarıyor bence bu yarış. Yarışın en şanslı atı olduğunu düşünüyorum. 1 numara Tuncer muhtemelen Umutlu'nun arkasına yatıp düzlüğe doğru hamle yapacak. Kalite bir at Tuncer. 63 kilolara alışık bir at. Kilo kaldırır yani. Superman kötü koşarsa ilk rakibi bence 1 numara Tuncer. Bir de bu 4 numaralı Fedai de çimde bile çok güzel yarışlar yaptı. Sentetiği de çok iyi bu atın. Yakın, hemen ön gruba sokulabiliyor. Yakın gidecektir. Düzlüğe doğru da hamlesini yapacaktır. 7-1-4 benim sıralamam.
Günün 7. koşusuna geldiğimizde artık kazanma zamanının geldiğini düşünüyorum. 2 numara Alev Kıran'ın. Düzlükte çok etkili bir sprint atıyor ama bir türlü kazanamıyor. Bugün yarış biraz hızlanırsa sonlardaki güçlü ataklarıyla bu atın sprintine dayanamazlar diyorum. Açıkçası 1 numara Napolyon'da kıpırdanmalar var ama bence onun da uzunu eksik diye düşünüyorum. Yani 2'ye rakip 1'i görüyorum ama ben 2 numara Alev Kıran'ın bu rakiplerini bugünkü şartlarda Adem Aslan'la geçireceğini düşünüyorum ve banko olarak öneriyorum. 2 numara Alev Kıran banko. Günün son yarışı çok zor. 13 numara Oğulsar gerçekten çok formda, çok güzel iki yarış kazandı arda arda, yine kazanabilir. 14 numara Petekkan güzel bir yarış yaptı son yarışında. Dikkat edin. Adem Aslan'la etkili bir yarış yapabilir. 6 numara Demir Yıldız, yani start sorunu çözülse çok yarış kazanır bu at ama 4-5 boy kalınca şansı biraz azalıyor ama yine de sert bir jokey var Hışman. 7 numaralı It May Rain Kocakaya ile etkili olabilir. Bursa'dan formda gelen 8 numara Tatlıçağ, bu ekürün atları bu aralar iyi koşuyor. 10 numaralı Sevalcan bir kez İstanbul'a geldi. O yarışta çok böyle sertlik yaptı. Dışarı meyillendi. Mehmet Salih'i fazla zorlamadı. Bakalım Müslüm'le ilk kez sentetiği de çıkacak. Ne yapacak ben de merak ediyorum ama bir şans vermeye değer bence. 11 numaralı Rındam'ın boş kalabilir önde. O Paşah'ı tabii ne kadar ısrar edecek o da var. 49 kilosuyla bomboş koşuyor. Ve 12 numaralı Ağdaşlı'da zaman zaman etkili yarışlar yapan bir at. 13, 14, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Hepinize İstanbul Altılısı'nda bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.